Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi civcivlerim. Eşim çarşıya gitmişti. Mustafa dedim, civciv al dedim. O da almış. Maşallah <laughs> ikisi siyah, ikisi sarı. Gördüğünüz gibi yem de yiyorlar maşallah, acıkmışlar baksanıza. Ama birine yer kalmadı. Büyük tabağa mı koysaydık ki? Yemi.
Lan sanki aç gibi yiyor bunlar ya.
Bak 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 şeyden de yiyor, bak bak yeşillikten de yiyor bak.
Hmm.
Daha bunlar küçükmüş da bir haftalıkmış.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Civcivlerimizin kümesi.
Kümes mi?
Villa.
Villası.
Evet. Civcivlere bir villa yaptık. Şahane bir villa. Şahanede bir dört tane civcivimiz var. Bak bakışa bak, bakışa bakışa bak bak.
Nasıl bakıyor bu hala? Şuna bak.
Baba baba baba. Oy. <laughs> İki siyah, iki beyaz. Civcivler pek de yaramazlar ha. Bak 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 bak. Harika bunlar.
E, onların yem tabakları küçük geldi.
Pek acıkmış bunlar ya. Şu yeşillikleri de atalanım oraya.
Atacağım da şeyleri şey geldi. Onların şey yeri dar geldi. Onların yeri dar geldi Mustafa.
Hayır hayır.
Onların yeri dar geldi de. Çıkmam diyor bak hala. İlla içine girecekler arkadaş. Hem yeşillik de yerler. Bak bir yandan yiyorlar, görüyor musun bak. İyi oldu biliyor musun?
Sen küsme arkadaş. Bak o gidiyor.
O gez, biri geziyor, elle bir gezsinler.
Ne yapalım? Zaten ayın on yedisine kadar pandemi dolayısıyla sokağa çıkma yasağı var.
Bunları büyüteceğiz.
Biz de bunlarla eğleniriz. Ne güzel.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Değil mi Mustafa? Anam, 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 anam. <laughs>
Bak kıvırcığın içinden de yiyorlar. Görüyor musun yemi?
Evet.
Tabak yerine geçti kıvırcık. <laughs>
Ya arkadaş akşama kadar yiyor bunlar ya. Vay anasını. Bak tam üstüne çıkıyor şöbürünü bak. Hiç de ayrılmıyor bak. Siyah siyahdan duruyor, beyaz beyazdan duruyor. Görüyor musun Mustafa?
İşte onların da kendi şeyleri demek ki.
Suyu da koyalım yanlarına bakalım. Hadi bir de su için yeter yeter. Arkadaşlar.
Oturağa çıktı, oturacak Mustafa. Oturak da oturacak.
Çıksın çıksın oraya çıksın. Hadi bir de su için su. Hadi.
Bunlar içerler, içerler, içerler.
Hı. Yeter su için su. La domates de yiyorlar ha.
Ezik bir domates vardı, onu getirdim. Ya demesinler pahalı domates, domates koymuş demesinler.
Kanlıları doydu. Baba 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 baba. Nerelere çıkıyorlar bak bak.
<laughs> Pazardan aldım, o da ezilmiş içinde. Dedim çocuklara bari vereyim hiç olmazsa. Düşünüyorlar şimdi.
Şimdi düşünüyorlar kanları doydu. Bak bak.